Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere brokoli böyle sebzeli fırında garnitür türü yapacağız. Şöyle kabın içerisindeki malzemeler: bir adet havuç, şöyle şu şekilde istediğiniz şekli verebilirsiniz. Yarım yani bir miktarda karnabahar, bir miktarda brokoli ve iki diş rendelenmiş sarımsak, bir tatlı kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı da kimyon. Şimdi bir miktar arzuya göre tuz ekliyorum. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar da ayçiçek sıvı yağ. Bunu güzelce harmanlayacağız, karıştıracağız. İçine eklediğimiz bir tatlı kaşığı tereyağı oda sıcaklığında yumuşak olacak. Çok fazla iri parçalara ayırmadan normal iri parçalıkta diri kalmaması için. Şöyle yarım çay bardağı veya bir çay bardağı kadar da su ekledim. İyice karıştırıyoruz. Fırın tepsisine yaydım. Şimdi öncesinden ısıtmış olduğumuz fırına gönderip 200 derecede pişireceğiz. Kontrollü bir şekilde kontrol etmeyi de unutmayalım. Evet, sebze garnitürümüz pişti fırında. Çok güzel oldu. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yan taraftaki zil butonunu kullanırsanız yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.